Trendyol Süper Lig'de lige 2 hafta ara verildi. Milli maçlar ve Türkiye genelinde yapılacak yerel seçimler nedeniyle lige verilen arada Tümosan Konyaspor çalışmalarını sürdürüyor. Tümosan Konyaspor sezonun 30. hafta maçında deplasmanda Vavacars Fatih Karagümrük ile 1-1 berabere kaldı. Bu sonuçla birlikte puanını 33'e yükselten yeşil-beyazlı ekip rakip takımların kazanmasıyla birlikte iki basamak gerileyerek milli araya 16. basamakta girdi. Ankaragücü evinde oynadığı maçta Başakşehir'i 2-1 yenerek puanını 33 yaptı ve averaj ile 14. basamağa yükseldi. Atakaş Hatayspor da evinde oynadığı maçta Yılport Samsunspor'u 3-0 yenerek 33 puan ve averajla 15. basamağa yükseldi. Alınan bu sonuçların ardından Konyaspor ise 16. basamağa geriledi. 33 puanı bulunan yeşil-beyazlı ekip ateş hattının bir basamak üzerinde milli araya girdi. Ligde bu sezon 17, 18,19 ve 20. sıradaki takımlar küme düşecek. Tümosan Konyaspor'un en yakın takipçisi 31 puanla 17. basamakta bulunan Gaziantep FK oldu. Yeşil-beyazlı ekip kalan 8 haftada kümede kalma adına birbirinden kritik maçlara çıkacak. Tümosan Konyaspor kalan 8 maçta en fazla puanı toplayarak ligi ateş hattının üzerinde tamamlamak istiyor. 8 maçın 5'ini evinde oynayacak. Uzun haftalar sonra küme düşme hattından çıkan Tümosan Konyaspor ligin kalan 8 haftasında evinde 5 karşılaşma oynayacak. Yeşil-beyazlı ekip 3 maçını ise deplasmanda oynayacak. Anadolu Kartalı bu fikstür avantajını en iyi şekilde kullanmak istiyor. Tümosan Konyaspor, Trabzonspor, Alanyaspor, Fenerbahçe, Samsunspor ve Galatasaray maçlarını evinde oynayacak. Yeşil-beyazlı ekip deplasmanda ise Kasımpaşa, Sivasspor ve Kayserispor ile karşılaşacak.